<laughs>
Gelsene Kamil.
Yani
Oh.
bunu ölürse yani gerçekten şaşırırım. Piu piu. Dur lan yanınıza geleyim. Buraya bir ev yapmıştım. Şu lamaları da buraya salıverdim.
Ellerimle
Ne yapayım oğlum, evleri yok.
Sen Çayırtepe'de bu ilk konserini aklıma böyle bir şey geldi.
Lan buraya. Öldü mü lan?
Madem ilk konserini bir hayranım var
Hadi görüşürüz. Geçebilir misin ki? Geçemezsin oğlum, hadi görüşürüz. Hadi kalın sağlıcaklar.
İmzasını alayım dedim. Nasıl? İyi demiş miyim?
Necati sen burada dur.
Daha sonra bize sıra gelmez.
Necati burada buluşuruz.
Albüm çıkınca
Ben şuraları da temizleyeyim.
Aa, Hayriciğim. Albüm çıkmayacak.
nasıl yani?
Bir şarkı eksik dediler, iptal oldu.
Ne yapıyorsun Hayri? Gören de senin albümün çıkmıyor sanacak. Sen bir hayran için böyle bir haberin etkisini biliyor musun?
Ah!
Tamam gençler, tamam. Dünyanın sonu değil ya. Ne yapalım? Olmadı işte.
Yok yok. Önüme pişmemiş tavuk koy, onu hazmederim. Bu haberi edemem ben.
<laughs> Bu halimde bile beni güldürüyorsunuz ya. <laughs> Sağ olun çocuklar.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Oha lan buz.
Birkaç gün burada
Karlara geçtik galiba biz.
Ankara'ya dönerim.
Nasıl yani? Vaz mı geçeceksin albümden?
Ne yapayım?
Oha tilki çıktı. <laughs> Tilki.
Evet evet, hemen bitirirsin.
Bak ona dokunayım deme. Ona dokunayım deme. Ona dokunayım deme tilki. Tavuğum seni kurtardım.
Biz seni bekleriz.
Biliyorsunuz tilkiler tavuklara falan onlara zarar veriyorlar.
<laughs> Beslenmek derken üretkenliğimi besleyecek bir şeyler lazım.
Tamam bal kabağı. Hadi be. Zengin olduk zaten oğlum, daha ne isteyeyim.
Siz kafanızı yormayın. Artık başka zamana kaldı bu albüm işi. O kadar da üzülmeyin. Hem bak Kamil, sizi ziyaret etmiş oldum. Arkadaşlarımla tanıştım. Birkaç günde tatil yapmış olurum işte. Ben biraz dolanayım, hava alayım. Hadi görüşürüz.
Şu an benim hayatım çok iyi. Açlıktan ölmüyorum. Açlıktan ölsem ne olur ya?
Merhaba Ozan abi.
Yok.
Nasılsın?
Ne olsun Akıncığım? Öyle geziniyorum. Uçakla mı uçuruyorsun?
Yok abi, kuş besliyorum. Aa, aman Ozan abiciğim, yanlış anlama. Gerçekten kuş besliyorum. Bak istersen.
İyi de Akıncığım, şuralara serpsen yemleri daha iyi olmaz mı?
Bu uçuş halindeki kuşlar için Ozan abi. Böyle olunca aşağı inip vakit kaybetmiyorlar. Bir nevi petrol istasyonu yani.
Sanırım yem bitmiş Akın. Keseyi doldurman lazım.
Ha? Aa, öyle mi? Hemen uçurtmayı çekeyim.
<laughs> Hay Allah iyiliğini versin Akın. Keyfim yerine geldi bir anda.
Tamam.
Evet Hayri. Kendi çevrende dönerek yörüngeyi takip et. Biraz zor olacak ama denerim. Kamil, sen de kendi etrafında dönerek Hayri'nin yörüngesini takip et. Tamamdır Mert. O zaman başlayalım. Hazır mısın Ay kardeş? Aman diyeyim, yörüngeden çıkıp uzayda kaybolma. Tamam ama sen de dikkat et Dünya kardeş. Sonra kendimizi başka galakside bulmayalım.
Ay kırıldı. Neyse. Hop.
O kadar da zor değilmiş.
Hop. Benim durumum şu an iyi ya. Tek blokta.
Kaç kez döndün? 4.
Tek blokta şu an benim canım iyi. Necati abi burada dur.
4 gün geçti öyle değil mi?
Biliyorsunuz dün Necati abi yaptık. Kardan adam yaptık. Bal kabağı çıktı.
Temsili yapıyoruz. Gerçekte 365 gün.
Bunları da demirden bulduk.
Ama sen 21 kez dönünce bir yıl sayılır.
<laughs> Ay olsun inşallah.
Malzeme olur çıkarız. Fena da olmaz aslında.
Oha lan.
Ben alıştım gibi. Bu arada kaç etti? 11.
Abi istersen seni görünmez yapayım.
4'ü
Ama görünmez iksirim yok.
Dünyacığım, çabuk biter.
Neyse boşver. Arkadaşlar lavı, suyu onu nereden buldum? Tabii tek buradan çıkan tek bloktan. İsterseniz gidin size bakın.
Dinozorlar devri gibi kapanacaktık az daha.
Kusura bakmayın gençler. Bölmek istemedim.
Yok canım, sorun değil abi.
Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Güneş sistemiyle ilgili ödevimiz var da ona hazırlanıyoruz.
Çok ilginç bir yöntem bulmuşsunuz.
Böyle daha kalıcı oluyor Ozan abi. Oho!
Neyse video bitsin, ben bunu devam edeyim, şehrimi büyüteyim.
Eminim öyle.
Buraları büyüteyim. Laha oraya o kadar uzatacağım. Oraya kadar.
Hadi siz ödevinize çalışmaya devam edin.
Sağ ol abi. Hadi arkadaşlar devam edelim. Edelim tabii. Ben çok eğleniyordum. <laughs> Bakın dünya ayaklarımın Altında. Vay, oy.
Ben de aya ayak basan ilk Türk oldum.
Neyse boş ver. Allah! Necati abi seni döveyim mi? <laughs> Necati abi de
Nerede kaldı?
oğlum video bitsin de hemen şey yapayım.
Bildiği vardır abi. Bekle biraz. Bakın geliyor işte. Oy, oh.
Şunları birleştireyim.
İşte.
Şunları birleştireyim.
İlk hayranım Hayriye sevgiler. Benim mi bu?
Evet.
Sadece sana değil. Herkese özel imzalı birer kaset var. Hı? İlham bazen hiç beklemediğiniz yerlerde karşınıza en saf ve temiz haliyle çıkıyor.
Benim en zor anımda esin kaynağım oldunuz. Sizi seviyorum Rafadan Tayfa.
Kaldır kolla. Bir şey yok, bir şey yok. Necati abi. Neyse. Bakın nasıl yukarı çıktım. Tırmandım. Tırmandım. Aa, tırmanmadım. Böyle git. Sanki böyle yap. Dın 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 dın. Sizleri de dinleteyim. Sizleri de dinleteyim.
Yerde görmedim böyle tayfayı. Herkes iyi bilir, tanır, sever onları.
Tamam abi ya. Depoma bakayım. Depomda bir bok yok. Neyse boşver. Rafadan. <laughs> Rafadan. Rafadan'ı dinliyorum o yüzden. Neyse boşver ya Rafadan'ı. Şimdi aklımda çok çok güzel bir fikirler var ama ya şey yapayım. Arkadaşlar büyütmeye başlayalım mı? Ben sıkıldım artık. Ben sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Sıkıldım. Bro bu kadar bize yetmez. Sıkıldım ben. Neyse video 9 dakikalığına olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ben burayı büyütmeye devam edeyim.